Hepiniz Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Roblox'ta Süper Kahraman Kralı adlı oyunu oynayacağız.
Aşağı.
Şimdi neler varmış neler? Demir adam varmış. Thor varmış.
Niye ısırıyorsun lan? Hı?
Demir adam mı olsam acaba?
Niye ısırıyorsun? Giderim ben. Elimden in.
Ben demir adam olacağım. Öncelikle şu kutuyu alacağım.
İneceksin.
elli T L çıktı, gerçekten çok fazla.
İn in. Elimden in. İn bakayım.
Gidelim bir de şunu alalım.
İn elimden.
O iki bin beş yüz çıktı, güzel güzel. dört tane dropper alabiliriz.
Çocuk elimden in. İn elimden. Geç şuraya.
Şimdi hmm, ne yapabiliriz, ne yapabiliriz? Etrafımıza bir bakalım. Aslında yapacak çok bir şey yok. Ne yapsam ya, ne yapsam? Bekleyeceğim yani. Paramın olmasını bekleyeceğim. Biraz duvar mı korsam acaba? kırk beş T L mi? Şaka yapıyorsun. Ya da yapmıyorsun. Evet. Şimdi ben bayağı para kasayım ve geleyim arkadaşlar. Ya şöyle bir yirmi k bir on k falan yapayım geleyim. Ve arkadaşlar ben bir on k para yaptım. Sonra şuradan gittim. Şu yükselticiyi aldım. altı bin lira gitti. Evet. dört bin liram kaldı. altı bin liram geri oldu. Yuhuu. Bence bir duvar kuralım artık. Evet evet duvar kuralım. Duvar yedi yüz elli, kapı beş yüz, üçüncü duvar. Evet aslında bayağı iyi oldu. Yani artık böyle bir ihtimal adamlar giremez evimize. Daha demin iki kere gasp edildim. <laughs> Daha demin iki kere gasp edildim. İlk silahımız neymiş? Bu ne?
Oo, güzel bir şey duruyor aslında. Gidip hadi adamlara bela olalım. Aç lan kapıyı. Evini yıldırımlarımı. Halka gasp yapmaya gidelim. Halkı gasp edelim. Gel kanka gel dost olalım. Hayır hayır yanlışlıkla yaptım. Hayır kaçma, gerçekten ben düşman değilim. Kesinlikle ben düşman değilim. Kesinlikle ben düşman değilim valla. Kesinlikle ben düşman değilim ya. Ya ben valla bak kesinlikle ben düşman değilim. Ölür müsün artık rica etsem? Nereye kaçacaksın ki? Kaçacak neren var? Ya öl artık. Kaçmaktan bıkmadın mı? Evet öldürdük, şimdi kaçıyoruz. Daha güçlüleri gelmesin diye kaçalım. Ama siyah panter bir anda yok oldu. Vay. Daday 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 daday. Vay daday daday. Lan. Hayır. Ne oluyor? Şurada bir enerji shield varmış. Onu sonra alırım. Öncelikle yükselticimizi alalım. Level dört olduk bu arada. Şuradan enerji shield diyor. Güzel bir şey veriyor. Enerji kalkanı. Lan hayır. Daha fazla dayanamazdım. Bunu eğer çok kötü durumlarda kaldığım zaman kullanacağım.
Şu dördüncü duvarı da bir alalım. İkinci katı alamıyoruz. Neden alamıyoruz? Çünkü paramız yetmiyor. Paramız biriksin o zaman biz de gidip adamlara bela alalım. Ne dersiniz? Eğer beni sinir ederlerse bir anda enerji kalkanını açarım ve onları kastırırım. Gel bakalım Mert.
Sen beni çek.
Lan. Vay abimiz gelmiş. Ne yapıyorsun be? Gel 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 gel. Gel bakalım şimdi de bana vur. Hadi vurabiliyorsan. Bu kalkanı sevdin mi? Ha? Adamları kastırıp onların işini bitirebiliyoruz. Eğer oynadıkları cihaz kötüyse bra. Oynadıkları cihaz çıkacak. Aç lan kapıyı. Vay abim silah alacak. Ben aldım ha. Alamazsın oğlum sen. Öl lan öl. Sevdim bu yumruğu. Hayır sen alamazsın. Ben alabilirim ama sen alamazsın. Hayır. Madem öyle ha. Madem öyle. Kalkan açarım oğlum. Öl lan öl. Sen de iyice şımardın ha. Senden daha güçlüyüm, kabullen artık. Git lan. Sen de kim aslanım? Haha. <laughs> Şimdi kaçalım. Bunu bayağı sevdim ha. O adam olmasaydı bunu alırdık. Enayi. Kardeşim kendini geliştir yoksa çalarlar senden. Işıklara gerek yok bence.
Dropper almak istiyorum. Acaba karşıya atlayış yapabilir miyim? Ya atlayamadım. Şimdi de Ant-Man'e doğru gidiyorum. Aga bak sen sen var ya sen git lan. Burası benim mekanım oğlum, hayırdır lan? Lan örümcek adam kardeş. Gelin lan buradan. Burası benim mekanım oğlum. Benim mekanım değil ama. Her yer benim mekanım aslında, siz bilmiyorsunuz. Aslında her yer benim mekanım, hiç kimse bilmiyor bunu. Neyse biz minnacık olup kaçalım hadi. Gel kanka gel, seni bir güzel pataklayayım. Gel gel gel. Minnak olup kaçmalıyız. Hayırdır kardeş, sen birilerine şekil şükül mü yaptın? Sormuş. Bra. Kardeş kastırırım seni, adam olacaksın.
Anne, tercih sonuçları açıklanmış. Tercih sonuçları açıklanmış. Üniversite.
Neyse ben aradan sıvışayım ve kaçayım, yoksa öleceğim. Ölmek istemiyorum. Hayır. Hayır. Neden ben? Neden? Neden hayat, neden? Lan.
Poğaçanın üstünü bir bezle örteceğim. Sertleşmesin.
Ne oldu lan? Artık uçabiliyorum. Ne sandın? Önce bu şu eve bir gasp edip silahını çalalım. Sıra bu evde. Selamünaleyküm. Ne oldu lan?
Bra. Adam zor oldu. Ben kaçıyor kanka. Kaçamıyor kanka. Gel lan Thor versus Thor. Benim canım daha az. Ya kaçacaktım, kaçamadım. Hayır. Lan nasıl girdin? Ya uçmayı alacak şimdi. Abi bekle lan, senin ağzını sıçacağım. Ya hayır. Gitmiş. Neredesin lan sen? Keseceğim lan seni. Ben eğer bir resim olursam onu ben keserim. Her şeyimizi kuşanalım. Iron Man'ımızı alalım. Iron Man'ı alalım. Hadi gidelim bebeğim. Görevi hazırım. Bir dakika, hazır değilim. Bir şey eksik. Üçüncü silah eksik. Hadi. Ha, ya, hi, ya.
Şey yapmışlar, beğenmişler yani. Demişler ki hemen burada bir tanıştıralım demişler.
Neyse arkadaşlar, hepinize bay bay. Bu video bu kadardı. Yoksa gerçekten çok uzun olacak. Bunun ikincisini de çekerim. Yani böyle Roblox videolarının ikincisini de çekerim. Hatta arkadaşlar bir sonraki video Power Rangers olsun diyenler arkadaşlar, bu videoya beş like atın arkadaşlar. beş like geldiğinde ikinci videomu çekeceğim. O da Power Rangers videosu olacak. O zaman arkadaşlar arkadaşlar hepinize bay bay arkadaşlar. Görüşürüz. Ne diyebilirim ki? Bay bay. Hadi kapatamıyorum. Hadi bay bay arkadaşlar.